Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. on ikinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışmalarımız sizler için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Bu ayeti din bilim ilişkisi bakımından açıklayınız. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Şüphesiz ancak akıl sahipleri bunu hakkıyla düşünür. Ayetimizden din bilim açısından yorumlayacak olursak, insanlara ilk mesajını oku emriyle veren Allah-u Teala, ikra ile veren Allah-u Teala, kalemle yazmayı öğretti ayetiyle bilimsel çalışmaların başlangıcı olan okuma ve yazmanın önemini vurgulamıştır. İslam dininde bilgiye, bilime ve özellikle ilim adamlarına değer verilerek ilim teşvik edilir. Bilen kişilerin cahil olmayacağı da vurgulanmıştır. Bunları yazabiliriz. İnsanlara ilk mesajını, ilk mesajını oku emri ile, oku emri ile veren Allah Celle Celaluhu, ardından yine bir ayetinde kalemle, kalemle yazmayı öğretti. Ayetiyle bilimsel çalışmaların başlangıcı, bilimsel çalışmaların başlangıcı olan, başlangıcı olan okuma yazmanın, okuma ve yazmanın önemini vurgulamıştır. Önemini vurgulamıştır. İslam dininde, İslam dininde bilgiye, bilime ve özellikle, özellikle ilim adamlarına, ilim adamlarına değer verilerek, değer verilerek ilim teşvik edilir. İlim teşvik edilir. Bilen kişilerin, bilen kişilerin, bilen kişi, bilen kişilerin cahil olmayacağı, cahil olmayacağı vurgulanır.
iki. İslam medeniyetinde bilim ve düşünceye önemli katkısı olan Beytül Hikme hakkında bilgi veriniz. İslam medeniyetinde yüksek seviyede ilmi araştırmalar ve tercüme faaliyetlerinin yapıldığı eğitim kurumlarıdır. Daha çok Yunanca eserler çevrilmiştir. Fiili anlamda Beytül Hikme'nin kurucusu Abbasi Halifesi Memun'dur. İslam ilim dünyasına beş yüz yıldan fazla kaynaklık eden bu merkez bin iki yüz elli sekizde Moğollar tarafından yakılıp yıkılmıştır. Yazalım arkadaşlar. İslam medeniyetinde medeniyetinde yüksek seviyede yüksek seviyede ilmi araştırmalar ilmi araştırmalar ve tercüme faaliyetlerinin ve tercüme faaliyetlerinin yapıldığı eğitim kurumlarıdır. Kurumlarıdır. Fiili anlamda kurucusu, fiili anlamda kurucusu Abbasi Halifesi, Abbasi Halifesi Memun'dur. bin iki yüz elli sekiz yılında bin iki yüz elli sekiz yılında Moğollar tarafından Moğollar tarafından yakılıp yıkılmıştır. Yakılıp yıkılmıştır. üç. İslam medeniyetinde öne çıkan başlıca kurum adlarını yazınız. Yazalım: cami ve mescitler. Cami ve mescitler, mektepler, medreseler, Darul Kurra, Darul Hadis, Beytül Hikme, kütüphane, rasathane ve şifahane. Bunları yazabiliriz. dört. İslam medeniyetindeki rasathanelerin dünya bilimine katkısı nedir? sekizinci yüzyıldan on altıncı yüzyıla kadar İslam dünyasında rasathaneler sayesinde astronomi ve matematik alanlarında yapılan çalışmalar hiç şüphesiz modern astronomi ve matematiğin altyapısını hazırlamıştır. Bunu yazalım arkadaşlar. sekizinci yüzyıldan on altıncı yüzyıla kadar İslam dünyasında Rasathaneler sayesinde rasathaneler sayesinde sayesinde astronomi ve matematik alanlarında matematik alanlarında yapılan çalışmalar yapılan çalışmalar hiç şüphesiz şüphesiz modern astronomi modern astronomi ve matematiğin altyapısını hazırlamıştır. Alt yapısını hazırlamıştır. beş. Darül Hadis hakkında bilgi veriniz. Hadis ilimlerinin öğretildiği ve hadis ilimlerinde uzmanların yetiştirildiği yüksek öğretim kurumlarına denir. Hadis dersleri önceleri mescitlerde o şehrin hadisçileri yani muhaddisler tarafından verilirdi. Öğrencilerin çoğalmasıyla hadis medreseleri açılmıştır. Bu kurumlar halkın eğitilmesinde, birlik ve beraberliğin sağlanmasında önemli hizmetler vermiştir. Yazalım hadis ilimlerinin hadis ilimlerinin öğretildiği öğretildiği ve hadis ilimlerinde hadis ilimlerinde uzmanların yetiştirildiği uzmanların yetiştirildiği yüksek öğretim kurumlarıdır. Yüksek öğretim kurumlarıdır. Önceleri mescitlerde o şehrin o şehrin hadisçileri hadisçileri yani muhaddisleri tarafından tarafından verilirdi. Öğrencilerin çoğalmasıyla öğrencilerin çoğalmasıyla hadis medreseleri hadis medreseleri açılmıştır. Bu kurumlar bu kurumlar halkın eğitilmesinde halkın eğitilmesinde birlik ve beraberliğin birlik ve beraberliğin sağlanmasında sağlanmasında önemli hizmetler vermiştir. Önemli hizmetler vermiştir. altı. Fıkıh ve kelam kavramlarını açıklayınız. Fıkıhla başlayalım. Fıkıh, ibadetleri ve sosyal hayatla ilgili ve sosyal hayatla ilgili yaşam kurallarını yaşam kurallarını Kur'an ve sünnet Kur'an ve sünnetten sünnetten deliller bularak deliller bularak inceleyen bilim dalıdır. İnceleyen bilim dalıdır. Hayatımızı kolaylaştırır. Kelam Kelam ise İslam dininin İslam dininin inanç esaslarını inanç esaslarını ayet, hadis ve aklı kullanarak kullanarak açıklayan, yorumlayan, ispat eden ve başka din ve inançlardan din ve inançlardan gelebilecek gelebilecek eleştirilere karşı eleştirilere karşı savunan bilim dalıdır. Savunan bilim dalıdır. yedi. Aşağıda verilen Müslüman bilim adamlarını ve katkı sundukları bilim dalını karşısına yazınız. İbn Sina ile başlayalım. Hakim olduğu dal tıptır. Farabi felsefe, Cabir bin Hayyam kimya, Ali Kuşçu astronomi. Yetkin olduklarını yazıyorum arkadaşlar. Yoksa bu bilim adamları birkaç şeyle de alanla da ilgilenmiştir. Cezeri fizik, Uluğ Bey astronomi, Aziz Sancar kimya, Nobel ödülü almıştır biliyorsunuz. Harizmi matematik, İbn Nefis tıp, Piri Reis coğrafya, Ahmet Cevdet Paşa tarih, Ebul Esved et-Düeli de dil alanında çalışmalar yapmıştır, tanınmışlardır bu alanlarda.
on ikinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.